Merhaba, bu hafta çocuklarda öfke ve şiddet konusunu ele alacağız. Şiddet nedir diye baktığımızda insanda var olan saldırgan davranışların, öfke ve kızgınlık durumunun dışa yansımasıdır. Çocuklar istedikleri olmadığında, anlaşılamadıklarını hissettiklerinde, tehdit edildiklerinde, kendilerini bir nevi çıkmazda hissettiklerinde öfkelenebilir ve şiddete başvurabilirler. Peki biz böyle durumlarda neler yapacağız? Öncelikle anne baba olarak kesinlikle çocuğa saldırgan bir model olmamalıyız. Çocuğun istekleri saldırgan davranışlar sergilediğinde yerine getiriliyorsa çocuk bu saldırgan davranışları isteklerini yerine getirmede bir araç olarak kullanabilir. Böyle durumlarda çocuk saldırgan davranışlarıyla isteklerini elde edemeyeceğini bilmeli. Aynı zamanda bu isteklerini saldırgan davranışları nedeniyle kaybedeceğini de görmelidir. Çocuğun olumlu davranışları kesinlikle pekiştirilmeli, olumsuz davranışları ise şiddetle cezalandırılmamalıdır. Aynı zamanda çocuğa televizyondaki, telefondaki şiddet içerikli filmler izletilmemeli, oyunlar kesinlikle oynatılmamalıdır. Çocuk sinirli olduğunda, gergin olduğunda çocukla tartışmaya girilmemeli, sakinleşmesi beklenmelidir. Böyle durumlarda hem kendinize hem çocuğunuza sakinleşmek için biraz zaman tanıyabilirsiniz.